Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dünkü vermiş olduğumuz kuponların bir tanesi kart serisi kazanmıştır. Oynayanları tebrik ederim. Maalesef diğeri karşı golü tek bahisten kaybetti arkadaşlar. İkili bahis vermiştim zaten. Yani seri olarak dediğim gibi kartların uzun zamandır çıkmadığı karşılaşmaları seçmiştim. Herhangi bir şekilde kart sıkıntısı olmayan bahislerde ne demiştik arkadaşlar? Karta yatkın demiştik. Yani bu nedir? Kart cezalısı yoksa kart görme ihtimalleri yüksek gördüğüm bahisleri sizlere paylaşmıştım ve görmüş olduğunuz gibi 500 liraya güzel bir rakam dün kazandık. Ayrıyeten de buradan kazandığım bahise güvenmiş olduğum Telegram grubunda da vermiş olduğum bir bahis arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Paris Saint-Germain karşılaşmasının 8.5 üst kornerini vermiştik. Görmüş olduğunuz gibi o da güzelce kazandı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Evet. Marsilya ve Paris Saint-Germain karşılaşması Telegram grubunda da verdim. İnandığım bir bahis arkadaşlar. Bundan da güzel bir rakam kazanmış olduk. Oynayanlara tebrik ediyorum. Günün karşılaşmasına gelirsek arkadaşlar, günün karşılaşması şöyle göstereyim. Günün karşılaşması budur arkadaşlar. Lazio ve Sampdoria karşılaşmalarının uzun zamandır yani nereden baksanız 5'te 6'ya 7'de 5'te pardon 6'da 5 ve 7'de 8'de 7'ye yakın iki takımın da 2.5 alt genelde devam eden karşılaşmaları serisi var arkadaşlar. Bu serileri bugün belki bozulma ihtimali yüksek görüyorum. İki takımdan da, Lazio'dan da ve deplasmanda Sampdoria'dan da gol beklentim var. Yani karşılıklı gol beklentim var arkadaşlar. Villarreal ve Getafe karşılaşmalarında ikisinin de 10.5 alt korner serileri var. Uzun zamandır 10.5 alt bahisleri bitiyor. Yani korner olarak 10.5 alt kornerleri bitiyor. Bu serinin de bugün sona ermesini bekliyorum. Genelde 8.5 üstünün üzerinde çıkma ihtimalinde yüksek görüyorum. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.